A Milli Futbol Takımımız Bulgaristan'ı iki sıfır mağlup etti. Millilerin sıradaki rakibi İspanya.
A Milli Futbol Takımımız Dünya Kupası elemeleri grup maçlarında Bulgaristan'ı yenmeyi başararak puanını on ikiye yükseltti. Bursa Stadında oynanan maçta Bursalı futbol severler harika bir atmosfer oluşturdu. doksan dakikası iki sıfır biten karşılaşmada milli takımımızın ilk golü on sekizinci dakikada Hakan Çalhanoğlu'ndan geldi. seksen üçüncü dakikada ise Çernev Meşin yuvarlağı kendi ağlarına gönderdi. Ay Yıldızlılar Salı günü grup lideri İspanya ile karşılaşacak. Türkiye'nin Bulgaristan galibiyeti ve sonraki rakibinin İspanya olması hakkında vatandaşlar düşüncelerini bir T V mikrofonla paylaştı.
Dün milli takımı çok beğenmedim. Sebebine gelince sanırım milli takımın aklı önümüzdeki hafta oynanacak İspanya maçında olmuş olabilir. Kendilerini çok sıkmadılar. Rahat bir maç oldu. Ama daha bir fa- fazla bir fark bekliyorduk. İspanya yedi farklı yenemeyiz ama en azından bir beraberlik neden olmasın?
Bulgaristan ki bir önceki maçta gördüğümüz gibi kazanacağımızdan emindik. E, gururluyuz. Kazandık da. iki sıfır oldu, kazandık. İspanya zor bir rakip, doğrudur. İnşallah kazanırız diye düşünüyorum ama e, bir sıfır da olsa bizim olsun diyelim. altı sıfır olmasa bile bir sıfır bile bitse bizim için bir gururdur.
Bulgaristan'a karşı da bayağı farklı bir galibiyet alırız diye düşünüyordum ama yani kaleci biraz iyiydi, Bulgaristan'ın kalecisi. Ama iyi yani, yani iki sıfırda yeterli bizim için. İspanya ile oynadığımız maçta hakikaten ümitliydim ama altı sıfır gibi bir fark. Yani ben şok olmuştum o maçta. İspanya'yı yenebilecek bir takım da olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası artık önümüzde.